Bega Astroloji'den herkese selam ve sevgiler. Bu videodaki konumuz Ay burcu. Ay burcunuzu nasıl bulursunuz? Ay burcunuz sizi nasıl etkiler? Ay burcunuzu nasıl yorumlarsınız? Bu soruların cevaplarını öğrenmek istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Ay burcunuzu nasıl bulursunuz? Horoskopunuzda ayın bulunduğu burç sizin ay burcunuzu gösterir. Doğum zamanınızı 2 saat aralığında biliyorsanız ayın bu süre zarfında kat edeceği mesafe 1 derecedir. Dolayısıyla ay burcunuzu doğru tespit edebilirsiniz. Eğer 2 saatten fazla bir süre içerisinde bir yanılma payınız var ise doğum saatinizi kontrol etmeniz gerekmekte. Ay burcunuz sizi nasıl etkiler? Prensip olarak baktığımızda ay burcu bizim reaksiyonlarımız, bilinçsiz eğilimlerimiz, kendimiz hakkındaki öz duygularımız, koşullanmış tepkilerimizi göstermekte. Dürtü açısından incelediğimizde ise içsel desteği hissetme dürtümüz, alevi ve duygusal güvence dürtümüz yine ay burcu tarafından belirlenmekte. Temsil edilen ihtiyaç yönünden baktığımızda ise duygusal sükunet veya ait olma ihtiyacımız, kendimiz hakkında iyi hissetme ihtiyacımıza yine ay burcumuz belirlemekte. Ay burcumuzun olumlu ifadesine baktığımız zaman sevgi, başkalarıyla alıp verme, paylaşma, ruh cömertliği iyi, olumlu özellikler olaraktan karşımıza çıkmakta. Olumsuz ifade olaraktan baktığımızda kendi isteklerine düşkünlük, açgözlük, duygusal talepler, duygularımızı kısıtlama gibi olaylarla yaşıyorsak, karşılaşıyorsak bilelim ki ay burcumuzun olumsuz yönde kullanıyoruz, olumsuz şekilde ifade ediyoruz demektir. Temel kişisel faktörler açısından incelediğimizde sevgimizi nasıl ifade ettiğimiz, takdir edildiğimizde nasıl hissettiğimiz, kendimizi bir olaya, bir kişiye nasıl verdiğimiz, bu işte hepsi ay burcumuzun özellikli olaraktan karşımıza çıkmakta. Ay burcunuzu nasıl yorumlarsınız? Öncelikle burcunu düşünmemiz lazım. Bu burç duygusal yapımızı nasıl oluşturmakta? Mutluluğumuz için ne tür deneyimlere ihtiyacımız var? Bunlara nasıl ulaşabiliriz? Mutsuzluğa ve mantıksızlığa kapıldığımızda bunları nasıl ifade edebiliriz? Burç deyince nasıl soruların cevaplarını aramak durumundayız. Bunu tüm 12 burç açısından incelediğimizde şöyle bir tablo karşımıza çıkmakta. Yorumlamaya ateş burçlarıyla başlayalım. Tüm ateş burçlarının özellikleri itibar ve güç kazanmaktır. Koç burcu enerjiyi yeni bir deneyime doğru bir noktadan çıkartmak peşinde koşar. Mutluluğu için ne tür deneyimler var dediğimiz zaman içten gelen hareket ve kendini ortaya koyma dürtüsü vardır. Bu tür olayları yaşamak durumundadır ki Ay burcunun gereğini yapmış olsun, duygusal olaraktan mutlu olsun. Eğer cesur, enerjik ve iddialı davranırsa bu Ay burcunu pozitif yönüyle kullanmış olur. Bencil, egoist, duygusuz, anlayışsız, katı ve kavgacı davranırsa Ay burcunu olumsuz yönlerle yaşamış olur. Aslan burcuna baktığımız zaman aynı motivasyonla hareket eder. Sadakatin beslenmiş sıcaklığı ve parlayan canlılık olaraktan Duygusal dünyası oluşmuştur. Tanıma dürtüsü, gururunu yaşama ve drama duygusu gibi deneyimleri, bu tür deneyimleri yaşayacağı olaylara ihtiyacı vardır. Bunlarla mutlu olur. Gurur, asil ruhlu ve cömert davranırsa bu burcun özelliklerini pozitif yönde kullanmış olur. Zorba, otoriter, kibirli ve gösterişçi davranırsa bu burcunun olumsuz yönlerini kullanmış olur. Ateş burçlarından yaya baktığımızda bunun motivasyonuna ek olaraktan özgürlüğünü kazanmak motivasyonunu da ekleyebiliriz. Kişiyi bir ideale sevk eden hareketli, şiddetli arzular bunun duygusal dünyasını oluşturmakta. İnançlar, genellemeler ve idealler uğruna yaşayacağı deneyimlere ihtiyacı var. Aktif, maceracı, gözü pek özgürlüğü seven şekilde bir yaşarsa bu burcunun özelliklerini pozitif yönde kullanmış olur. Savurgan, müsrif, dikkatsiz, patavatsız ve kaba davranırsa bu burcunun olumsuz yönlerini kullanmış olur. Şimdi toprak burçlarını yorumlamaya başlayalım. Tüm toprak burçlarının motivasyonu maddi açıdan güvende olmaktır. Bu motivasyonla hareket ederler. Oğlak burcu olaraktan ekstra bu motivasyonlara üstlendiği sorumlulukları yerine getirmek motivasyonunu da ekleyebiliriz. Bir şeyleri başarmanın kişisel olmayan kararlılığı şeklinde bunun duygusal dünyası oluşmuştur. Öz kontrol, temkin, ağırbaşlık ve hırs gibi deneyimler yaşamak durumunda ve bu deneyimlerle ay burcunu geliştirmek durumunda. Tedbirli, pratik, gayretli ve sebatlı olursa bu burcun olumlu yönlerini kullanmış olur. Bencil, hoşgörüsüz, zor beğenen, titiz ve bağnaz olursa bu burcun olumsuz yönlerini kullanmış olur. Toprak burçlarından boğaya baktığımızda motivasyona ek olaraktan gene sahip olmak motivasyonu da bu burcun ekstra bir motivasyon aracıdır. Doğrudan fiziksel duyumsamalarla bağlantılı derin minnettarlık bu burcun yapısını oluşturmakta. Sahiplenme, alıkoyma ve sebat gibi olaylar da bu burcun deneyimlerini yaşamak durumunda ve bu deneyimleri yaşadığı zaman mutlu olacaktır. Pratik, tutucu, sağcı, sahip olan şeklinde, sahipçi şekilde davranırsa olumlu, inatçı, açgözlü, tek yönlü davranırsa bu burcun olumsuz yönlerini yaşıyor demektir. Toprak burçlarından Başak'a baktığımızda yine motivasyonuna ek olaraktan başkalarına yardımcı olmak motivasyonu da ekleyebiliriz bu burca. Spontan yardım arzusu, alçak gönüllülük ve hizmet ihtiyacı bunun duygusal dünyasını şekillendirmekte. Mükemmelliyetçilik, analiz, iyi ayrıştırma gibi olaylarla karşılaşmak ve bunları deneyimlemek, bunlarda başarılı olmak ve bu olayları sonucunda mutlu olmak durumunda. Analizci, mantıklı ve gayretli olursa bu deneyimleri yaşarken pozitif olaraktan bu burcun özelliklerini kullanmış olur. Detaycı, müdahaleci ve duygusuz davranırsa bu burcun olumsuz yönlerini kullanmış olur. Hava burçlarına geçtiğimiz zaman terazi, kova ve ikizlerin hepsinin ortak motivasyonu hareket özgürlüğü kazanmaktır. Dolayısıyla terazide aynı zamanda bir de denge yaratabilmek motivasyonu vardır.
Kendini bütünlemek için tüm karşıtlıklar arasında uyum sağlamak bunun duygusal yapısını oluşturmakta. Denge, tarafsızlık ve incelik gibi yaşayacağı deneyimlere ihtiyacı var. Zevkli, sevimli, uyumlu, ince düşünceli olursa pozitif, kuşkulu, dağınık, çetin ve dik kafalı olursa bu burcun negatif yönlerini kullanmış olur. Kova burcuna baktığımızda bilgi hazinesi sahibi olmakta ekstra bu burcun motivasyonları arasında tüm insanlar ve kavramları tarafsızca koordine etmek gibi bir duygusal yapı içerisinde bireyci özgürlük ve aşırılık gibi deneyimlere ihtiyacı var. Bunlarla mutlu olacak. Eğer bağımsız, orijinal, insancıl, yardımsever şekilde davranırsa bu deneyimlerinde pozitif, huysuz, sapık, aykırı, düşük tamlık ve düşük bütünlük şeklinde davranırsa negatif olaraktan bu burçtan etkilenecek demektir. İkizlere baktığımızda bu burcun motivasyonlarını, isteklerini yapabilmek için hareket özgürlüğü kazanmak, hava burçlarında olduğu gibi tüm bağlantıları anında algılamak ve sözle ifade etmek yine bu burcun duygusal yanını oluşturmakta. Değişken merak, konuşkanlık, arkadaşça davranmak gibi deneyimlere ihtiyacı var. Hareketli, çok yönlü davranırsa pozitif yönde bu burcun özelliklerini kullanmış olur. Yüzeysel, düzensiz ve değişken davranırsa bu burcunun olumsuz yönlerini kullanmış olur. Su burçlarına bakacak olursak, su burçlarında genel ortak motivasyonu olaraktan, duygusal olaraktan kendisini güvende hissedebileceği bir ortam yaratmaktır. Yengeç burcunda içgüdüsel bakma, besleme ve koruma ihtiyacı, empati gibi duygular bu burcun duygusal yanını oluşturmakta. Duygular, ruh hali, duyarlılık, ihtiyaç ve kendini koruma gibi deneyimlere ihtiyacı var. Duygusal duyarlılık, koruyucu, hissi ve hassas davranırsa pozitif yönde bu burcunu kullanmış olur. Karamsar, aksi, alıngan ve mantıksız davranırsa bu burcunun olumsuz yönünü kullanmış olur. Akrebe baktığımızda ekstra motivasyon olaraktan gizliliğini korumak da bu burcu motive eder. Yoğun duygusal güç ile içeri nüfus etme gibi bir özelliği vardır. Takıntılı arzular, derinlik, kontrollü tutku ve gizlilik gibi deneyimlere ihtiyacı var. Bu deneyimleri yaşarken yoğun, aşırı, hırslı, tutkulu, gizemli, ağzı sıkı davranırsa pozitif olaraktan bu burcun özelliklerini kullanmış olur. Dargın, alıngan, kindar ve inatçı olursa bu burcun olumsuz yönlerini kullanmış olur. Son burcumuz su burcu, balık burcu. Bunda ekstra olaraktan ruhsal aşkına ulaşmak motivasyonu bulunmakta. Tüm acı çekenler için iyileştirici şefkat bunun burcunun özelliklerini oluşturmakta. Ruhun özlemleri, idealizm, birliğe ulaşma, ilham, incinebilirlik gibi deneyimlere ihtiyacı var. Sempatik, ruhani, spiritüel, hassas ve etkilenen şekilde davranırsa bu burcun pozitif yönlerini, şaşkın, karışık, idealist, mantıksız, değişken doğal davranırsa bu burcun olumsuz yönlerini kullanmış olur.
İkinci düşüneceğimiz olay ayın bulunduğu evdir. Bu da bize şunları ifade eder. Yaşamın fırtınalı duygusal problemleriyle nerede yüzleştiğimiz, mantığı aşan sezgisel yollarla doğru kararları vermesini nerede öğrenebileceğimiz, ruhumuza nerede güvenebileceğimizi gösterir. 17. yüzyıl astrologlarından Lilly ve tüm klasik astrologların ortak bilgilerini derleyerekten evleri yorumlayabiliriz. Bu evleri yorumlarken duygusal problemlerin nerede karşılaşacağımızı ve buralarda sezgisel olaraktan karar vermeyi öğrenmemiz gerektiğini düşünmeniz lazım. Birinci evde ise eğer ayımız, hayat, sağlık ve canlılık, bedenimizin şekli ve formu, davranış tarzımızla ilgili olaraktan. İkinci evde ise emlak, şans, sağlamlık, zenginlik, fakirlik ve gelirlerimizle ilgili. Üçüncü evde ise hısım ve akrabalar, komşular, küçük veya yurt içi yolculuklar, mektuplar, söylentiler, eğitim, iletişim, kardeşler, kendini ifade ile ilgili. Dördüncü evde ise babalar, topraklar, evler, taşınmaz mallar, geçmişten ya da atalardan kalanlar, üst soy, alt soy, özel hayat, gömülmüş duygular. Beşinci evde ise çocuklar, hamile kadınlar, ziyafetler, müzikli eğlence yerleri, oyunlar, yaratıcılık, hobiler, arkadaşlar, giysiler, babanın zenginliği. Altıncı evde ise hastalıklar ve rahatsızlıklar, hizmetçiler, emekçiler, iş, aslar, rutin ev işleri, aşırı çalışma, fiziksel güçsüzlükler. 7. evde ise evlilik, ortaklar ya da eşler, bilinen düşmanlar, hırsızlar, aşkta karşı taraf, savaş, tartışmalar, kavgalar ya da davalar, kendi olmayanı yansıtma, evliliklerin sayısı ve yapısı. 8. evde ise ölüm, vasiyetnameler, eşin ya da ortağın parası, korku ve kederli zihin, sınav, yargılanma, cinayet, suç, ceza, seks, kayıp, yokluk, zehirlenme, giderler, büyük iş ve sigorta. 9. evde ise yabancı yerler, uzun yolculuklar, uzaklar, din, ruhban sınıfı, rüyalar, ön seziler, öğrenme, yabancı diller, vicdan ve felsefe. 10. evde ise onur, asalet, kraliyet ya da hanedan, kumandanlar, yargıçlar, otorite, meslek ve anneler, ün, şeref, popülerlik, işte, ticarette başarı, ilişkiler, zihinsel rahatsızlıklar, güç, profesyonel kariyer. 11. evde ise arkadaşlar ve arkadaşlık, ümit, güven, övgü, konfor, arkadaş tavsiyesiyle yükselme, gizli ümitler ve dilekler, kulüpler, topluluklar, kadınların arkadaşlığı, övünç kaynakları, hayattaki hedefler, ticari ilişkiler ve mutluluk. 12. evde ise gizli düşmanlar, cadılar, keder, kendiliğinin mahvı, hapis, hırsızlık, acı, yoksulluk, yıkım, sıkıntı, tehlike, güçsüzlük, ölüm, yabancı ülke, sakatlıklar, borç, korku, para cezası, sürgün, inziva ve hayırseverlik konularında duygusal problemlerle karşılaşacaksınız. Bu problemlerle karşılaştığınızda sezgisel karar vermeyi öğrenmeniz lazım. Ruhunuza buralarda güvenmeniz lazım. Ay burcu bizim duygusal doğal yanımızı, bilinçaltımızı gösterir. En rahat olduğumuz özelliğimizdir. Fakat sadece ay burcunu değil, horoskopumuzu bütün olaraktan yorumlamak durumundayız. Olasılıkların farkında olaraktan yaşamamız dileğiyle.